Kara göründü. Kara göründü. Kesin orasıdır.
Bitmek bilmeyen yol nihayet bitiyor. Çıldır Gölü'ne kadar hız kesmeden devam ettik.
Toza boğdu bizi.
Şu görüntüye Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi desem herhalde pek çoğunuz yadırgamaz. Burası Ardahan Şeytan Kalesi.
Türk Gözü sınır kapısına gelmiş bulunmaktayız. Bayrağımız dalgalanıyor gururla. Ah, çıkalım bakalım. Dışarılar nasıl? Bakalım. Ekip bekliyor.
Havayı daha fazla karartmadan yola devam edip sınırı geçtik ve Ahıska'da bir otelde konakladık. Sabah kahvaltımızı yapıp yağmur eşliğinde yola devam ettik. Ve Tiflis'e vardık. Şunu belirteyim ki beklentimden çok daha gelişmiş bir kent ile karşılaştım.
Evet, Tiflis'ten çıkıp Kazbegi'ne doğru devam.
Tiflis'ten kuzeye doğru ilerlediğinde dağlar arasındaki kıvrımlı yolda bir an gelir, masmavi bir göl çıkar karşına ve gölün tam karşısında taş duvarları zamana meydan okuyan bir kale belirir. Bir zamanlar Gürcü soyluların sığınağı olan bu kale Aragvi hanedanına ev sahipliği yaptı. Etrafı vahşi doğayla çevriliydi ama bu güzellik huzur değil tehlike demekti. Kuzeyden gelen istilacılar bin altı yüzlü yıllarda kaleyi ele geçirmek için defalarca saldırdı. Ama Ananuri yüksek surları ve gözetleme kuleleriyle hep ayakta kalmayı başardı. Kalenin içinde iki taş kilise var. Büyük olanı Dormition Kilisesi. Dıştan taş oyma haçlarla, içten ise neredeyse silinmiş fresklerle süslenmiş. Sanki duvarlar yüzlerce yıl önce edilen duaları hala fısıldıyor. Bugün Ananuri sessiz. Ne savaş var ne asker. Ama kalenin duvarlarında hala geçmişin izleri dolaşıyor. Eğer dikkatle dinlersen Aragvi Vadisi'nden esen rüzgar sana bir zamanlar burada hüküm sürenlerin hikayelerini fısıldayabilir.
Sanırım tek şerit köprü yapmışlar. Ciddi şekilde bekleme oluyor. Umarım hareket edebileceğiz. Önümüzde de Volvo'nun bir tırı var muhtemelen. Evet, şimdi hareket ediyoruz. Evet, köprünün genişliği tam olarak bu. Evet, buradan virajlara doğru tır müsaade ederse devam edeceğiz.
Kazbegi'ye doğru devam. Coğrafya bu şekil.